Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, son yaptığım gezi vlog'dan sonra bugün yine bir Python serisiyle karşınızdayım. Bu aralar Python serisiyle pek ilgilenemiyordum çünkü e, derslerim yoğunlaştı bu ara. Ama Python serisine yine elimden geldiğince kendimde çok kasmadan devam etmeyi düşünüyorum. Hem bana da birazcık tekrar oluyor. Bugünse sizlerle birlikte e, if else yapısı ve mantıksal operatörleri inceleyeceğiz ve e, bu konularla alakalı toplamda üç tane proje yapmayı düşünüyorum. Birinci projem e, trafik ışığı projesi olacak. İkinci projem B M I. Üçüncü e, proje ise üniversite notlarına göre e, hangi harfle geçtiğinizi açıklayan bir e, proje olacak. Öncelikle size birazcık e, if else yapısının tanımını anlatayım, bir mantığını anlatayım. E, arkadaşlar if biliyorsunuz zaten İngilizce'de eğer demek, else ise yoksa gibi bir kelime. Burada arkadaşlar e, sizin, e, sizin kodunuz belli koşullar altında bu koşulların doğruluğu veya yanlışlarına, e, doğru veya yanlış olup olmadığına göre e, belli ta- talimatları çalıştıracak kodunuz. Mesela e, trafik ışığı örneği yapacağız şimdi. Buradaki ana mantık, mesela eğer ışığın rengi kırmızıysa, yani if ışık eşittir e, kırmızı, e, lütfen bekleyiniz diyeceğiz kullanıcıya bu şekilde. Eğer yeşilse de kullanıcı geçebilir diyeceğiz. Şimdi o zaman e, ufaktan başlayalım e, ilk projemize, trafik ışığı projesiyle. Öncelikle arkadaşlar bize e, ışık renginin bilgisi lazım. Bunu da input e, fonksiyonunu kullanarak elde edebiliriz. Öncelikle ışık rengi diye bir değişken atayalım. Şöyle büyük yazayım yine. Tamam. Burada kullanıcıdan input alıyoruz. Işık rengini giriniz. Ardından e, koşullarımıza geliyoruz. If e, ışık rengi eşittir. Bu arada arkadaşlar if, e, if else kullanırken her zaman e, iki tane eşittir kullanıyorsunuz. Sebebini de yine açıklarım birazdan. Şunu bir yazayım.
Pardon. Işık rengi eşittir kırmızı. Print lütfen durunuz. İlk koşulumuz bu. Ardından ikinci koşula geçerken elif yapıyoruz. Elif yazıyoruz. Aslında bunun açılımı else if ama kısacası elif. İkinci koşulda if ışık rengi eşittir. Bu arada arkadaşlar iki eşittir de şimdi açıklayayım. iki eşittir arkadaşlar e, karşılaştırma yapmanızı sağlayan bir e, operatör. Böyle bir işlem. Yani atama yapmadık biz burada. Işık rengine kırmızı değerini vermiş olmadık. Burada sadece ışık rengi kırmızı mı değil mi bu stringleri karşılaştırıyoruz. Olay bu. Elif ışık rengi yeşil. Print geçebilirsiniz. Ardından gelelim sonuncu koşulumuza. Burada sonuncu koşula geldiğimizde artık else yazıyoruz. Birinci koşula if, birinci ve sonuncu koşul arasındakilere hep elif yazıyoruz. Sonuncu koşulumuz ise else şeklinde oluyor. Ama bunu şimdi kullanmayacağım gerçi. Sonradan göstereceğim size else'i ben. Tamam. Bir şey göstermek istiyorum. Son ışığımızın rengi sarı. Yani iki noktayı unuttum. Lütfen yavaşlayınız. Evet arkadaşlar, e, if else koşullarımız bu şekilde. Öncelikle bu kodu bir çalıştıralım.
Run code dedik. Işık rengini giriniz. Yeşil. Geçebilirsiniz diye sorunsuz çalıştı. Fakat bu kodun bir bug'ı var. Nedir bu bug'ı mesela bir tahmin edin. Gösteriyorum. Mesela ben bu ışığın rengini şu an mavi girsem ne olacak? Çalışmadı kod, gördünüz. Bunu düzeltmenin bir yolu var. Else'i kullanmak. O yüzden else'i başta anlatmaktan vazgeçtim. Şimdi anlatıyorum. Buradaki koşulumuzsa yani eğer ışığın rengi bunlardan biri değilse demek. Kırmızı, yeşil veya sarı değilse demek oldu. Else geçersiz ışık rengi. Tekrardan çalıştıralım. Kırmızı lütfen durunuz dedi. Veya mesela mavi girelim bu sefer. Geçersiz ışık rengi gördük. Evet, ilk örneğimiz e, bu şekildeydi. Şimdi sizlere e, AND ve OR mantıksal operatörlerini e, anlatmak istiyorum. Evet, AND ve OR mantıksal operatörlerinin mantığı aslında bizim e, dokuzuncu sınıfta e, matematikte gördüğümüz mantık konusuna bir hayli benzer, onun aynısı. E, eğer mesela mantıkta biliyorsunuz V ve veya operatörleri var. V'de mesela eğer iki koşulda doğruysa e, totalde o koşul doğru oluyor. Eğer birisi bile yanlışsa e, koşul yanlış. Biliyorsunuz zaten. Tekrardan ben size yazayım. bir and bir eşittir bir. bir and sıfır eşittir sıfır. Burası birin, e, ilk taraf birinci önerme bu bir. Ardından burası da ikinci önermemiz. Sonucumuzsa total önerme. Yani total önermenin doğru olabilmesi için iki önermemizin de doğru olması gerekiyor e, AND operatöründe. Ardından OR operatöründe de e, mantık şu: iki önermeden en az birisi bile doğru olsa yetiyor. Yani bir OR e, sıfır eşittir bir.
bir or bir eşittir bir. Ama sıfır or sıfır eşittir sıfır. Önermelerimiz e, bu şekilde. Şimdi bu önermeleri if else yapısına nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili bir örnek yapacağız. B M I örneği yapacağız şimdi bununla ilgili. Videonun başında söylemiştim. B M I nedir? Öncelikle bilmeyenler için açıklayayım. E, B M I arkadaşlar kütle boy endeksinizdir. Bunu B M I hesaplanırken kütleniz bölü boyunuzun karesi formülü uygulanır. Kütleyi kilogram cinsinden, boyunuzu ise metre cinsinden, e, hesaplıyorlar. Burada da işte belli B M I aralıkları var. Bu aralıklara göre işte obez misiniz, kilolu musunuz, zayıf mısınız bunu, e, belirliyorlar. Şimdi biz sizlerle birlikte bu skalanın, e, projesini yapacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey kullanıcıdan verileri almak gene. Kütle ve boy verisi alacağız kullanıcıdan. Kütle diye başlayalım. Float dedim çünkü, e, kullanıcı kütlesini ondalıklı sayı olarak da girebilir. Input kütlenizi giriniz. Ardından boy diye bir yine değişken oluşturdum. Buna da float diyeceğim tabii ki. Çünkü herkesin boyu zaten ondalıklı sayı. bir yetmiş beş, bir yetmiş altı o tarz. Hepsi ondalıklı sayı yani. Boy uzunluğunuzu giriniz. Evet, ardından gelelim, e, if else yapısına. Neydi koşullar? Eğer on sekiz buçuktan küçükse, e, m bölü L zayıf diyeceğiz. Ama öncelikle şu şekilde endeksi de hesaplayabiliriz. Endeks diye bir değişken oluşturdum. Neydi? Kütle bölü boyun, e, karesi. Fakat bu, tabii ki böyle yazmam lazım.
Şurayı parantez içine alayım da işlem önceliğinden dolayı hata olmasın. Pardon, şuraya da iki yazacağım. Orada da şaşırdım. Tamam. If dedik. Index küçük eşittir miydi on sekiz buçuk? Bakayım mı ona? Küçükmüş. Eşittire gerek yok. If index küçüktür on sekiz buçuk print e, zayıfsınız. Geldik ikinci önermeye. Yani ikinci koşula elif. Biliyorsunuz ilk başta if, sonra birinci ve sonuncu koşul arasındakilere elif, sonuncuya da else yazıyoruz. Evet, elif index küçük eşittir on sekiz buçuk and index küçüktür yirmi beş print. Bundan ne oluyordu? Normal. Ardından gene geldik. Elif index küçük eşittir. Ha, burada bir hata yapmışım. Şurası büyük eşittir olacak. Tamamdır, düzelttim. Endeks büyük eşittir yirmi beş ve endeks küçüktür kaç? otuz.
Print kilolusunuz. Bu and'in mantığını da anladınız herhalde buradaki. Yani burada şey diyor. Hem e, birinci koşul doğru hem de ikinci koşul doğru olacak. Yani e, hem yirmi beşten büyük veya eşit olmak zorunda bu koşulun gerçekleşmesi için. Hem de otuzdan da küçük olmak zorunda. Olay bu. Şimdiki koşulumuz ne? otuz ile otuz beş arası. Elif endeks büyük eşittir otuz and endeks küçüktür otuz beş print birinci dereceden obezsiniz. Elif endeks büyük eşittir otuz beş and endeks küçüktür kaçtan? kırktan. Print ikinci dereceden obezsiniz. Son koşulumuzsa else, yani kırktan da daha büyükse obezliğin son evresindesiniz.
Evet, kodumuz hazır. Kütlemize giriyoruz. Mesela ben kendi kütlem yetmiş sekiz, boyum bir yetmiş beş, kilolu çıktım. Mesela zayıf çıkmam için kaç kilo olmam lazım onu hesaplayayım. Merak ettim. Kütlem, e, yetmiş altı girsem boy uzunluğu bir yetmiş beş normal oluyorum. Bir iki kilo vermem lazımmış o zaman. Evet, kütle boy endeksi e, projemiz bu şekildeydi. Şimdi bir de sizlerle bu if else yapısını daha da pekiştirmek için bir proje daha yapacağım. Bu da, e, bunda da üniversite notlarını hesaplayacağız kişinin. Yani biliyorsun işte sıfır bir arası, bir iki arasında, e, çeşitli harfler vereceğiz. En yükseği A, B, C, D diye gidiyor. Şimdi ilk yapmamız gereken şey yine öğrencinin, e, not ortalamasını almak. Bunu da yine input fonksiyonuyla yapacağız. Not diye bir değişken oluşturalım. Float diyoruz. Çünkü, e, üç nokta beş gibi değerler olabilir. Evet, notunuz. Ondalıklı sayı olabilir. Input notunuzu <coughs> giriniz. Tamamdır. Gel, geçtik if else yapısına. If if notunuz <coughs> e, büyüktür dört, print geçersiz giriş. Çünkü dörtten büyük olamaz zaten üniversite notunuz, biliyorsunuz. Maksimum sınır dört.
Geldik ikinci koşula. Elif notunuz küçük eşittir dörtten ve <coughs> üçten de büyük olsun. Print A dedik. Yani dört ile üç arasındaysa notunuz A alıyorsunuz. Elif notunuz e, küçük eşit üç and notunuz büyük eşit, yani büyüktür iki. Print buna da B diyelim. Bundan sonra yine gelelim. Elif notunuz küçük eşit iki and büyüktür bir buçuk olsun. Ha, bu arada arkadaşlar buraya şunu da ekleyebiliriz. Notun, notunuz sıfırdan da küçük olamaz. Bu da geçersiz giriş. Şunu kopyalayayım. Heh. Print C küçük eşit bir buçuk. Notunuz birden büyükse print D.
Evet, son notumuz else. Yani artık tek aralık bir ile sıfır aralığı kaldı zaten. Print F. Skala bu şekilde. Çalıştıralım. Notumu giriyorum. Mesela üç nokta iki A, A çıktı. dörtten büyük bir şey gireyim mesela beş nokta altı geçersiz giriş dedi. Eksi bir gireyim. Yine geçersiz giriş. Son olarak da sıfır ile bir arasında bir şey gireyim. bir nokta iki notum D. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuz yine e, çalıştı. Üniversite not sistemi e, projemiz de bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, videoya da e, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arrivederci.